Merhabalar. A S F Dergi'de bugün Oscar'ın kazananlarını konuşacağız.
Evet. En iyi film.
En iyi film. Ben başından beri ne dedim?
<laughs> Nomadland dedi.
Nomadland en iyi film ama Mank kazanacak dedim. Kazanamadı. En iyi film kazandı.
Olsun. Evet. Sen zaten en iyi film dedin.
Heh.
Kazanacak dedim mi?
Aynen <laughs> demedim.
Demedim.
En iyi film kazandı.
En iyi film yazıyor mu burada? Yazıyor kardeşim. En iyi film Nomadland hak edilmiş bir ödül.
Kesinlikle hak etmiş. Bu yılın en iyi filmi oydu yani.
Evet. Çünkü Zhao'nun babası Çin'de büyük devlet işleriyle uğraşıyormuş. <laughs> Buna girelim mi ya?
<laughs> Zalim'in babası zenginmiş. Bu sebepten almış. Bugün öyle bir tweet gördük.
Evet öyleymiş. Çin'in e, Demir A Ş, Demir Birleşik A Ş, Tüpçü, bizim tüpçü gibi işte.
Çünkü şey, en iyi filmi yapan insan, en iyi yap-, filmi yapan insanın fakir olması lazım galiba. Öyle bir gereklilik var Oscar'da.
Büyük, evet öyle bir gereklilik varmış.
Güzel bir bakış açısı.
Ki zaten Çin'de büyük bir şeyse demek ki Amerika'yla mı iş yapıyor? Çünkü Amerika Çin. Yani öyle bir şey olsa Nomadland'e vermezler.
Evet. Sen aslında Amerika'nın oyunları diye bahsetmiştin önceki videoda.
Amerika'nın oyunları demiştim Oscar için ben. İzlemeyin demiştim.
Oscar'a doğru izlemeyin, Sahur'a doğru izleyin demiştin.
Evet. O kadar da dememiştim de yani.
<laughs>
<laughs> Nasıl yorumladığımıza bağlı. Emin neyse yani hak et, hak et.
Cidden saçmalık o da yani.
Yani tabii canım.
Zengin olsun fakir olsun ne fark eder. En iyi yönetmen de çoğu sağ oldu Nomadland'le.
Tabii canım. O yönetmende zaten rakip yoktu ya herhalde.
Evet.
Bayağı hiç yoktu yani.
Ya David Fincher de olabilirdi ya.
Bir de
Ben hani bilmiyorum, Mank çok iyi bulduğum için filmi. Hani en iyi filmi birine verdiysen en iyi yönetmeni de birine mi verseydin sanki?
yok ya, Mank hiç yoktu ki bu ödüllerde yani. Yani o gelen oyuncular arasında yani Mank'in oyuncuları var mıydı? Gary Oldman falan da görmedik biz ya konuşurken.
Yok, sunuculuk yapmadı ya. Gary Oldman da sunuculuk yapmadı.
Hiç, hiçbir şey yapmadı. Mank'i bayağı sallamıyorlar. Güncel konu değil ya, ondan sallamıyorlar. İşte politik bir film ama güncel konu değil.
Evet. Aslında o da çok politik gayet böyle, hatta Oscar'ın politiği bir filmdi ya.
Artık böyle hmm. Ya Hollywood'un başlangıcı yani ne bileyim o oradaki düzen falan güzel anlatılmıştı da herhalde sevmediler. Nomadland aldı götürdü. En iyi yönetmen de aldı beklenildiği gibi. Ve en iyi kadın oyuncu Frances ablamız.
Frances McDormand.
Frances McDormand da aldı en iyi kadın oyuncuyu. Zaten en eee, önemli üç ödülü topladılar.
Evet.
Yani en iyi erkek oyuncu dışında en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu aldı. Bu sene bir kadın damgası oldu Oscar'a.
Evet.
Güzel oldu. Hak edildi ya. En iyi kadın oyuncu da şimdi hak etmedi desek yalan olur. Tabii daha iyi performanslar var mıydı? Daha iyi mi diyelim?
Bence tartışılır. Ben her zaman en iyi kadın oyuncuyla erkek oyuncunun tartışılacağını düşünüyorum ya. Çünkü her sene o bir şey oluyor.
Ya zaten belli bir ölçüye oturtturamazsın ki en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu.
Evet.
Şimdi sen mesela oynarsın, tek başına oynarsın bir filmde. Ben oynarım, üç beş kişiyle oynarım ama ben de öyle bir oynarım ki ben de şey yaparım. Ama şimdi sen tek oynamışsın bir filmde ya. Bir filmi tek oynamak var.
Evet.
Bir de şey yapmak var.
Fırsat tabii.
Bu arada şöyle bir bilgi verelim. Nomadland'in senaryosunu falan, ya hikayeyi bulan da Frances ablamızdır.
Evet.
McDormand ablamız. Yani yönetmen, aynen yönetmene götürmüş Zao'ya.
Kitabı Zao'ya götürmüş.
Demiş bunu çekelim.
Yani bayağı emek sarf etmiş o da.
Yapımcılar arasında da ismi var zaten.
Hmm. Parası var demek ki. Tamam, bu Nomadland hakkını verdik.
O zaman para etti.
Okey. Her şeyi aldın, götürdün.
İyi filmdi. En iyi erkek oyuncu.
En iyi erkek oyuncu da bir tık sürpriz oldu. Biz Anthony Hopkins'i övdük burada. Övmedik değil.
Evet.
E, geçen videoyu açıp bakabilirsiniz.
Hatta dedik ki tiyatro yönetmeninden çıkma bir film. Tiyatral bir oyunculuk bekliyorduk. Hiç yoktu. Gayet güzel bir oyunculuktu.
Gayet güzel bir oyunculuktu. Ama yine biz Boseman'ı almasını bekliyorduk şahsen.
Evet. O da
Yani biraz da işte ölümünden dolayı Oscar'dan sonra şöyle güzel yorumlar da okudum. Anthony Hopkins yaşıyor mu diye de yorumlar gördük.
evet. Hadi Boseman öldü.
<laughs>
<laughs> Anthony Hopkins yaşıyor mu?
Yani Anthony Hopkins de çok iyi, hak etti ya.
Evet.
Yine yani Boseman tamam okey güzeldi. Gary Oldman falan da iyiydi. Ki dediğin gibi yani bu şeyler hep tartışılır. Ama şimdi Anthony Hopkins'e verilmeseydi ben bir üzülürdüm. <laughs> Yalan söylemeyeyim ya.
Evet ya.
Bir üzülürdüm.
Yok ben ama
Ben sevindim hatta yani. Anthony Hopkins'in almasına.
ya baktım mı ben aslında Riz Ahmed'i de beğenmiştim. Ben oradan da sürpriz bekledim. Ben çok sürpriz tahminler yaptım ya. Ama yani Nomadland'in alacağını mesela tahmin etmek kolay bence ya. O problem değil. Zaten festivalleri toplaya toplaya geldi. Burayı da alır. Hani yılın en iyi filmi. Ama ben Riz Ahmed'den orada bir sürpriz bekledim. Olmadı.
Senin sürprizlerin bu sene tutmadı. Bir dahaki sene artık yeni güzel sürprizler bekliyoruz.
Tutmadı. Ama buradan sonrasında aslında toparlıyor. Çünkü evet. Ee...
Biz yardımcı kadın oyuncuyu övmüştük. Şimdi oraya gelelim de yani.
ama koyduğumuz videoda yok. Almaz almaz.
Anneannesi mesela yardımcı kadın oyuncu yani o kadar yani hak ödülü hak ediyor mu bilmiyorum ama adaylığı kesinlikle yüzde yüz, yüzde yüz hak ediyor yani.
Filmde en iyi oynayan oyuncu.
Evet. <laughs> Biz ya o Oscar'ın videosu üçüncü.
Koyduğumuz videoda yok.
dördüncü falan çekimi. Neden diye soracak olursanız bilmiyoruz ya biz. Bir gün zaten <laughs>
Fark ettin mi yalnız? En iyi yardımcı kadın oyuncuyu konuşuyoruz iki dakikadır.
çocuğa salın.
İsmini telaffuz etmeye ikimizin de götü yemiyor.
<laughs> Buyur. Buyur. Yuh Jung Yeon.
Yok yok yok.
Tabii ki de.
Yani.
O, bu arada Oscar'da bir ırkçılık yapıldı. Neyse bir tane ablamız vardı. İşte bir filmde şey dedi ya ilk başta.
Bilmiyorum.
Filminizi açık gözle falan izledik falan gibisine bir şey söyledi yani. Hiç hoş değil.
Ama o siyahi olduğu için onu yapabilir. O espriyi yapma özgürlüğü var onun.
Değil mi? Irkçılar, ırkçılıkla uğramış olanlar ırkçılık yapabilir diye bir saçma bir kaide var ya. Bence. Çok Türk babaanneydi ya.
Evet, bize de geçti.
Aynen.
Ayrıyetten evet.
Çok güldük. Cidden güldük. Yani hak edilmiş bir ödüldü.
Evet, onun da pek bir rakibi yoktu. Hak edilmiş bir ödüldü o da.
Aynen onu şey yapacağız. En iyi yardımcı erkek oyuncu. Burada duralım abi.
Evet.
Daniel abimiz aldı götürdü.
Ki karşısında Sacha Baron Cohen gibi güçlü de bir aday vardı.
Aynen. Bunu söyledik.
Ama biz burada Daniel kalıyor dedik.
Dedik. Bu son videoda da var.
Önemli olan zaten bunu tercih etmek. Kardeşim önünde rakipleri olan.
Aynen.
Etmek.
Sasha ile Daniel'in alacağı belli. Ya ikisinden birinin alacağı belliydi. Daniel aldı. Çıktı, güzel bir konuşma yaptı.
Biraz kafa açtı. Gecenin kafa açan adamı.
Biraz evet, annesiyle babası şok oldu birazcık. Annesini <laughs> gördüm mü lafından sonra ha falan yapıyor. Ne dedi lan falan diyor. İlginç bir şekilde yani annesiyle babasına teşekkür mahiyetinde bir konuşma yaptı.
Orada olduğu için teşekkür etti. Emeklerinden dolayı.
Daniel de bence gayet hak etti.
Hak etti. O da hak etti ya.
Şu ana kadar hiç hak etmemiş yok ya. Ya zaten böyle hani başka baş, <laughs> hak etmeyenlere geliyoruz.
Geliyoruz ya.
Evet, geldik hatta. Hemen hızlı bir şekilde.
Evet.
En iyi özgün senaryo. Promising Young Woman.
Emerald. Emerald Fennell. Kendi yazmış, kendi çekmiş filmini.
Evet.
Ben bu senenin en kötü filmlerinden biri bu. O listedeki.
Hmm.
Hatta en kötüsü de olabilir. Çok kötüydü yani. Bir o zaman da demiştim. Cassandra üzerinden intikamcı bir karakter kurgulama.
Çok zorlama.
Evet, çok zorlama. Hani filmin senaryosunun aslında ne olduğu belli değil.
Bayağı bir zorlama.
Hani senaryonun kurgusunun ne olduğu. Gerçekten intikam mı, romantik komedi mi?
Bu, bu konu, bu konuda bir yorum yapacağım. Özgün senaryo adı altında bize yutturulan bazı gerçekleri size açıklayacağım. Bu bir saçma bir senaryodur. <laughs> Çok saçma bir senaryodur. Bazı senaryolar saçmadır ya. Onu işte saçma diyemiyorlar. Diyorlar ki bu özgündür abi. Bu kadar bir saçma olamaz.
Özgün.
Özgündür bu ya. Ya bazı şeyler, bazı saçmalıklar da özgün olabilir.
Yani kesinlikle yani dediğim gibi karma karışık saçma sapan bir senaryoydu.
O da Promising Young Woman'dır. <laughs>
Hiç beğenmedim.
Bence de ya kötüydü.
Alması bence büyük sürprizdi. Yani ki Chicago Edilisi'nin yargılanması vardı karşısında.
Ama işte hmm, bir tek bu ödülü vermişler. O da yani çünkü yönetmeni falan oraya getirdik. Aday verdik. Bir şey vermeden de göndermeyelim.
Ya biraz da listedeki tek feminen iş hani
Tabii canım, ona ödülü vermezlerse olmaz. Zaten diğerlerinde hangisini vereceksin?
biraz da
Hiçbirini veremezsin. Yani yönetmeni veremezsin. Kadın oyuncuyu veremezsin. Hiçbir şey veremezsin. Özgün senaryoyu verelim.
kadın oyuncu zaten kesinlikle listedeki en kötülerden biriydi ya öyle. Carey Mulligan o ödülü alabilecek falan şey de değildi yani. O işi geçsinler. Biraz övülüyor da sağda solda.
Hı, aynen aynen. Geçelim en iyi uyarlama senaryoya.
Bu iyiydi. Yani ben dedim iyiydi.
Bayağı hak edilmiş bir ödül daha.
Çok iyi yani bir hastanın gözünden izlemek için, bak bir hastanın gözünden izlememiz için çok iyi kurgulanmış bir hikaye.
Evet evet.
Hani sinemaya da iyi uyarlanmış ki hani tiyatro versiyonunu okumadığım halde.
Çok iyi uyarlamış ya.
<laughs> Şimdi nasıl uyarlanmış? Tiyatro versiyonunu okumadım ama tabii ki sinemayla tiyatro bir değildir.
Bu evet, uyarlama senaryo da hak edilmiş bir ödül. The Father'ın zaten başka da ödülü yok ya. İki ödülü var.
En iyi kurgu. Sound of Metal.
Kesinlikle kurgusunda eksikler vardı. Ya başından beri, filmi izlediğimden beri dediğim şey işte ya, rahatsız edici değil. Rahatsız edici olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama belki de Bob'un dediği gibi sinemada izlense rahatsız ediciliğe ulaşabilirdi.
Tabii canım ya. Çok çok farkı var ya.
Bilemiyoruz ama yani bir müzisyen sağır oluyorsa benim ondan rahatsız olmam gerekiyordu o filmi izlerken.
Bu konuda onun hakkını yemeyelim. Doğru diyorsun.
Çünkü karakterimiz evet.
Ya o, o geçişten rahatsız olmaktan bahsediyorsun.
Ee, yani her şey aslında ayrı ayrı iyi. Hepsinin birleşmesinde bir e, sıkıntı vardı. Bu tabii ki tamamen kurgudan değildi problemi de.
Ya birleşmesi dediğin zaten kurgudur.
Yani öyle değil. Yani e, sinematografinin de etkisi olması lazımdı bunda.
Hı, tabii canım.
Onda da eksikler vardı. Sadece tabii tüm suçu kurguya yıkamayız. Ama
Ama en iyi kurgu alması bunun üzerine de bir yani.
evet ya filme genel olarak baktım mı zaten film yönetmen filmidir. Bunda yönetmenin de eksikleri vardı. Dediğim gibi bu filmin tek problemi, en büyük problemi zaten o.
Hı.
Rahatsız edici de olması lazım bir müzisyen sağır oluyorsa, başrol karakterimiz, jönümüz sağır oluyorsa. Onun için en iyi kurguyu pek de hak edilmiş bir ödül olarak görmüyorum.
Evet.
Sinematografi ne kadar Nomadland daha iyi olsa da
Buna diyecek diyecek bir şey ya ya.
ben Nomadland'in sinematografisi daha iyiydi ama Mank çok tabii her yönüyle iyi bir film olduğu için.
Sinema Mank bak Mank eşittir.
Evet.
Elim bak şu an ben yazmıyorum. Şu an ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum şu anda. Sinematografi yazdı. Kendi kendine yazıldı Mank'in karşısına. O kadar sinematografidir ya.
Ya ya Mank her şeyleydi.
Bu kadar ya bu kadar uğraşılmış bir şeyi ayıp olurdu.
Evet. Ya çok detaycı, çok iyi bir filmdi.
O yüzden çok güzel.
Hani en çok buna diyebileceğim şey detaycı bir filmdi. Her ince detayına kadar vardı. İşte o geçişlerdeki zımba izlerine kadar ya birleştirme izlerine kadar çok detaylı, çok iyi bir filmdi.
Hı, tabii canım.
Birçok ödül alması gerekiyorken iki ödülle döndü zaten Mank. Yani sinematografi bilmiyorum ya, Nomadland'ın ben daha iyi buldum ama bu da hak edilmemiş bir ödül sayamam çünkü
Neyin daha iyi buldun? Manzaralı fotoğraflarını.
evet.
Sallarsanız Nuri Bilge Ceylan'a.
Ama çok iyi ama ama çok iyi şatlar vardı filmde de tabii.
Başkaları yapınca seviyorsunuz ama. Oscar'ın bir siyah beyaz filme daha sinematografi vermesi falan diye. Genelde sinematografiyi yani siyah beyaz filme veriyorlarmış.
Ya ama işte akademi demek ki akademiktekiler onu ayırt edebiliyor.
Ama bu
Yani siyah beyaz filmdeki iyiliği görebiliyor.
görebiliyor tabii canım. Öyle şey mi olur?
Hı hı.
Siyah beyaz oldu diye yani hiçbir şey göz ardı edilmiyor. Ki zaten o çok iyiydi ya, ne diyeyim.
Tabii. Çok iyi bir filmdi.
İyiydi. Neyse. En iyi uluslararası film. Onu da dün dün izlemek nasip oldu.
Another Round. Ayrıca konuşacağız onu zaten.
<laughs>
Evet. Cannes'da açılış yapmış. Yeniden Cannes geliyor. iki bin yirmi bir Cannes gelirken biz Cannes'da açılış yapan filmi izledik. Daha yeni.
Ya en iyi uluslararası film olarak izledik açıkçası.
E, çok iyi bir filmdi.
Ya onu uzun uzun konuşacağız ama hak edilmiş bir ödül diyebiliriz.
Evet.
O kadarını şimdilik söylemek yeterli.
En iyi şarkı.
Hadi biraz en iyi şarkıyı konuşalım. <laughs>
Fight for You. Tabii ki de güzel bir şarkı.
Evet.
Bak geçelim. <laughs> Güzel uymuş en azından filme, ismiyle de olsun. Fight for You.
Evet.
Yani Judas and Black Messiah. Messiah'in fight'ını izliyoruz. <laughs> Yani güzel.
Güzel.
En iyi ses. Sound of Metal tabii ki de ya.
Sound. Sound of Metal. O da yani
Ya sesle alakalı bir şeyi bur- hangi, buradan neye vereceksin?
evet.
Ona vereceksin. Yani ona vermezsen şimdi en iyi kurguyu da veremezsin.
Ya o da yani o konuda da bir eksiği yoktu zaten filmin.
Cidden veremezsin yani. Ya bu sinemada izleme olayı.
Evet.
Çünkü bazı şeyler sinemada daha içine girersin ya filmin. En iyi görsel efekt Tenet. Ya Tenet de eli boş dönmedi. <laughs> Diyelim yani.
En azından evet.
Ya en iyi görsel efekt olarak da Tenet'ten başkasına da veremezsin ya onu da. Bir de eli boş mu dönsün adamlar? Gerçi çok da bir adaylığı yoktu ama aday olduğu şeyi de aldı. En iyi yapım tasarımı Mank. Bu da en bankosuyu da oydu.
En bankosu oydu zaten. Adamlar otuzlar Hollywood'unu yeniden yapmışlar oraya.
Hmm.
Hani o dekor o dekor büyük emek ve çok hak edilmiş bir ödül.
Daha ne yapsınlar? Hmm. Başka bir ödülümüz yok zaten. Ya Oscar genel olarak iyiydi. Yani sürpriz olarak bir tek heyecanlandığım en iyi erkek oyuncuydu.
Evet, sen heyecanlandın onda bayağı.
Anthony Hopkins'i bayağı istiyordum. Ben aslında direkt Boseman, hatta bir de sona bıraktılar ya.
Ama
Herhalde Boseman alacak, işte alkışlayacaklar, saygılayacaklar, saygı gösterilecek falan filan gibisine.
herkes o yorumu yaptı. Direkt.
Çünkü yani en iyi filmi genelde en sonda veriyorlar.
Evet.
Ve sondan üçüncü en iyi kadın oyuncudan falan da önce verdiler. E dedik ki herhalde Boseman'a verilecek saygı falan. Bir açıklandı Anthony Hopkins. Anthony Hopkins'in videosu da bu arada Instagram sayfamızda görebilirsiniz.
Evet.
Instagram sayfamızda aşağıda yazıyor. Ya kendi de diyor ya hiç beklemiyordum diye.
Evet.
otuz saniyelik video iki, de, iki kere üç kere şey diyor. Ben hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum falan filan diyor.
Gelmemiş de zaten.
Adam gitmiş tatil yapıyor evinde, memleketinde takılıyor.
<laughs> Arıyorlar, Oscar aldın.
<laughs> Oscar aldım diye arıyor. Belki de izlememiştir. Ama cidden ya çok şaşırdım ve sevindim. Yani aklımda kalan Oscar gecesinden başka bir şey var mı?
Yok, Daniel Kaluuya'nın kafa açması var bir tek.
<laughs> Ya Daniel abimiz çok güzel konuştu.
<laughs> Biraz fazla konuştu. Bir de e, bir de ismini telaffuz edemediğim Koreli babaannemiz e, Yuh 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 Jung Yo'nun Brad Pitt'e elini uzatması.
Güzel konuş. Ama çok heyecanlandı ya. Brad Pitt'e yürüdü. <laughs> Yürümesi daha
Brad Pitt'e elini uzatması ve Brad Pitt'in arkasını dönüp gitmesi. O da gecenin önemli bir...
Ya saygısızlıktan değil tabii, görmediğinden yani.
Görmedi, görmedi zaten.
<laughs> Ondan sonra yine şey yapmışlar ya.
Arkada girdiler kol kola.
Yani genel olarak iyi.
Ge- Sönük geçeceğini bekliyordum ben bu arada gecenin.
Ben şey
O büyük tiyatro salonunda olmadı.
ya sonuna kadar bir sönük gitti zaten ya. Bir Daniel'den sonra bir toparladı.
Ama
Yani böyle bir çok mesajlı art.
ben bundan çok kötü, daha kötü bekliyordum. Yani Golden Globe mesela bomboştu zaten. Tüm şeyler online dağıtıldı da ödüller.
Hmm.
Biraz bir festival havasına girdik en azından.
Hmm, aynen aynen tabii.
Yoktu çünkü bu yıl hiç festival yoktu doğru düzgün. Hepsi böyle sönüktü.
Tabii canım.
Yani kadınlar bu sene başroldeydi diyebiliriz ya.
Choza'nın teşekkür konuşmasıyla kapatalım ya. Ha? Choza'nın teşekkür konuşması girsin ve kapatalım bence.
Ya emin miyiz?
Eminiz eminiz. Choza'nın e, teşekkür konuşmasıyla kapatıyoruz.
Bir Apache ağlıyor, gözleri yaşlı, yalnız bir kovboydu, dağları aştı. Ağla kovboy ağla, ben de ağlayayım. Bu topraklardan sana arsa bağlayayım.